Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bakın şimdi etkinlik maceraları kısmında etkinlik maceraları ortadaki bölmeye tıklarsak. Yalnız bunun öncesinde şöyle bir şey söyleyeyim. Özel maceralarda son gün bugün arkadaşlar. Bugün oynayın mesela şuradan altı yüz parça beş yıldız kahraman kristalinizi alabiliyorsanız destansıyı oynayaraktan alabilirsiniz. Toplamda altı yüz. Bakın şimdi tekrar tekrar diyor ve şaşırtıcı fantazi diyor. Şu tekrar tekrara bir tıklamak istiyorum. Gerçekten müthiş bir kristal veriyor. Burada beş yıldız garantisi veren bir kristal. yüzde yüz tamamladığımız takdirde, keşiflediğimiz takdirde. Hemen destansı bölmesine her hafta e, bir bölümün açıldığı. Şimdi bu hafta bu açılmış da şimdi bunu yeneceğiz. Zaman kaybı falan başlayacak. Hayatın başlangıcı diyor. Hemen bir tıklayalım. Hemen bir başlayalım. Kaptan Amerika'yı da aldım. Olur da Kaptan Amerika çıkarsa e, mesela şurada gördüğünüz gibi Thor. Thor'un olduğu Thor'u almamız lazım ki bu yol açılsın. Ee, tabi buradan gidelim önce bir Kaptan Amerika'ya karşı Kaptan W W Amerika ile dövüşelim. on beş bin puan verecek mi bakalım. Şu anda kaç puanım var? Mesela hemen ona da bakayım. Ee, çıktık. Bak, zaman paradoksu şampiyon kullanımı diyor ya. iki bin puanım mevcut. Kaptan Amerika'ya Kaptan Amerika ile W W ile dövüşeceğim. Gerçi önümdeki de W W I olması lazım herhalde. İkisi de Kaptan Amerika olarak geçiyor şu anda. Bakalım. on yedi bin puan verecek mi? Ee, kolay bir macera yapmışlar. Gerçekten bedava beş yıldız. Orayı oynayıp arkadaşlar beş yıldızını al, beş yıldızınızı alabilirsiniz. Oo, sakin dövüş. Bak, giden canı geri toplayayım mı sizlere? Hadi bak şimdi hop. yüz altı can yeniliyoruz da. Skill atması lazım. Olur mu olur anasını satayım, yeriz. Hiçbir şey olmadı zaten. Hop kana. yedi yüz on iki. Çok güzel. yirmi beş darbede indirdik. Ee, güzel güzel maceralar getirmişler. Beleş beleş kristaller getirmişler. Alalım abi. Affetmeyelim bakalım. Allah belanı vermesin. W W I olacak. Boşuna dövüşmüşüz lan. Bilseydik Corvus'ta dövüşür yük toplardık. Allah cezanı vermeye. Buradan da bir yük gelirdi. İki yük olurdu. Sonra anasını bellerdik. Boss'taki kar- karakter kimdi la? Ha, Namor, Namor. Namor, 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 Amor, Amor diye bir şarkı vardı. Onu Namor, Namor diye değiştirdim anasını satayım. Gel, gel, gel. Nasıl koşuyor, nasıl koşuyor? Aferin.
Pat. İndir. yedi darbe. Bir yükümüzü kazandık. Önümüzdeki şampiyonlara başarılar diliyoruz Corvus karşısında. Babanız geliyor, açın yolları. Evet, çok da bir enerji gitmiyor. Bir enerji gidiyor şu anda. Bak müthiş. Gerçekten müthiş. Aa, bunu da yenersem. Bunu da yenersem. Bunu da yenersem. Niye? Çünkü bu da bir e, Avengers takımının üyesi. Yenilmezler. Yenilmezlerden birini daha yendiğim zaman ne oluyordu? Pow! Sakin dövüş. Bir yük daha kazanıyorduk. Hiç, hiç hafif saldırı, atılma saldırısı yapmayacağım. Düz vuracağım anasını satayım. Bam! Bam! İşte bu. İşte bu. Corvus geliyor, açın yolları lan. Claire. Claire ne tatlısın sen öyle. <laughs> Vallahi yalnız tırnakların korkutucu bak. Karışık bir karakter yapmış gibiler. Tanımıyoruz etmiyoruz şu anda. Yorumlamak yanlış olur. Yorumlamayalım. Yok bilmiyorsun ayağına. Sonra bizi eleştiri yağmuruna tutarlar. Sadist falan hiçbir özelliği yok. Bırakayım sadece bir ikinci skill mi çakayım, ne yapayım buna? elli k canı var zaten. Sadece bir ikinci skill çat diye vuracağım. Namor hadi bakalım. Sadece ikinci skill. Vur. Allah belanı vermiyor. Oha hayvan herif. Bir atacak skill'i bam. Kanaması zaten canımızı götürmüyor. Bam bam bam. İşte bu. Bam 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 bam. Güle güle lan. sekiz darbede gitti elli k can. <laughs> Müthiş ama gerçekten ya. İlk Corvus'u beş altmış beş altmış daha. Ben bunu daha ustalıkları açmamışım. Derin e, şey. Geri tepmeli ustalığı açarsam hayırlı cumalar. O ne lan? Hiçbir şey vermedi. Lan niye vermedi, bu kadar pintilik olmaz ki ya. Acaba yüzde yüz keşiflersem ne verecek? Bütün bölümleri tek tek oynayıp video mu çeksem, ne yapsam? Gel lan. Şimdi de Thor'u alacağız. Thor bak öbür bölüm açılmış. Thor'u alıp bir de öyle girelim. Lan zaten basit. Gittikçe zorlaşıyor mu acaba? Bir de onu da göreceğiz de. Neredesin Thor? Ha buradaymış. Sen çık hele. Bir işe yaramıyorsun zaten. Evet.
Kısa kısa geçtik hemen, patır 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 dövüştük. yüzde yüz keşifleyelim bir, bu bölümü. Ya çok güzel olmuş ha. Bir, bir enerji, yani bir tane enerji gidiyor. Tamam mı? E bir de yollar kısa. Direkt beş yıldız sana geliyorum diyor yani burada. Kış askeri de evet. Kış askeri gerçi yok. Şahin gözle karıştırdım. Yani kafa gitti. Benziyorlar zaten anasını satayım. Biri sarışın, biri burada esmer. De bu bana ne getirisi olacak? Niye Corvus'ta girdim? Yok öyle bir dünya. Yok öyle bir dünya. Yok öyle bir dünya. Gel. Ya hiç ağır saldırıyla falan uğraşamam. Hadi güle güle. Hadi güle güle. on altı darbe vurdurdun ya. Corvus'un yani şu anda yüzde oranını düşürdüm. Vuruş yüzde oranını. Allah Allah. Yapma ya böyle şeyler bize. Hadi la, açılacaksan açıl ha. Öldürdün bizi ha. Oğlum burada hiç getirisi yok ya. Sıkıntı. Kopya mı la bu? Kopya değil. Aa, kopyaymış. Domino gel. Domino, domino. Domino da var ya. Claire. Claire bakma bana öyle. Canımı sıkma. Yuh. Doktor Strange. Saçların ağarmış. Bıyıklarının şekli değişmiş. Halen burada karşımda oynuyorsun. Hoppa. Ça ça. Pezevenk nasıl? Nasıl blok yapıyor lan öyle? Çakal. Allah. Al o zaman. Hop. Go. Allah cezasını vermeye bir anda üstüne gideyim dedim. Öldü zaten. Onu yememeliydik ya. Hani bir bölümü sadece yüzde yüz keşiflediğimiz zaman ne kadar parça alıyoruz onu göreceğiz şu anda. Bana öyle bakma. Bizi anlayın. O Namor'a az kaldı. Az kaldı. Sabır arkadaşlar. Ulan bir yol daha mı var lan? Ortadan sanki bir yol daha gidiyor. No. Oğlum onun çorapları ne la? Örümcek şeyleri var. Ağları var üstünde. Ne yaptın örümcekle? Sıkıntı ya. Çok değişik de giydirmişler. Cezbettiriyorlar ha insanı. Ayıp yani kabam. Gel. Oba, şimdi bir de birinci skill'i yesen. Oh, ben yedim, ne güzel. Bam. Tamam. Oo, beş yüz kanatta. Öldü zaten, anasını ağlattım.
Namor, Namor, Namor. Yalnız arkadaki pelerini olmamış ha. Ne oğlum, cadı gibi. Pelerini çıkar, Karadul'a benziyor zaten. Sadece kumralı. Hadi la. Ana tıklıyoruz, algılamıyor şu an. Dondu. Dondu telefon. İnternet gitti. Geri zekalı internet. Şaka mı yapıyorsun ya? Yo. Halen durumda yani. Ha. İlla Android'in de bu sıkıntısı var. Bir iş böyle ekranı indirip geri kaldıracaksın. Yani bir gün kaldıracağım, indirmeyeceğim. Sinir edecek beni ha. Tövbe tövbe. Ağzımı bozuyorsunuz ya. Fesat düşünmeyin ha. Sakın. Heh. Baba geldi. Baba değil. <laughs> Şimdi var ya. Gel babaya gel. Gel. Bak Namor'un bloguna vurursanız oyunda bir donma yaşanıyor hafiften. Bam bam. Can cas. Yan geber anasını satayım. Evet, yüzde yüz keşifledik. Bakalım ne kadar parça kristal verecek. Huzurlarınıza bakacağız. Hadi kardeşim, hadi. Abi bu ne ya? Çok ağır bezirgan gibi. Ee, yüz parça verdi. Aa, zengin oldum şu an. Şu an zengin oldum. Allah cezasını ver. yüz elli beş parça oldu. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar, birer birer her hafta yenisi açılacak olan bu macerayı oynamayı unutmayın. Güzel parçalar ve bedavadan beş yıldız veriyor. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.